Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber artık Brawl Stars'a veda etmek zorunda kaldım. Çünkü Brawl Stars'ı tekrar silindi arkadaşlar. Artık ben sıfırdan başlamaktan nefret ediyorum. Yani birisi silmiş Brawl Stars'ı, ben de anlamadım yani. Brawl Stars silinmiş. Yani ben de anlamadım. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani kanalda artık ne çekeceğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Ben ne çekeyim onu yazın yani. Çünkü artık Brawl Stars'a devam etmek istemiyorum. Yani başka videolar izlemek istiyorum. Video izlemek diyorum. Başka oyunlar oynamak istiyorum. Arkadaşlar bu video gerçekten çok garip olacak. Benim bir ay önce başladığım bu kanala ilk çektiğim ablam ile birlikte videomu izleyeceğiz arkadaşlar. Yani bundan bir ay oldu yani. Bir iki ay geçti. Çok da fazla olmamış yani ama yine de YouTube hayatıma ikinci kez başladığım zaman olmuş. Video geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bugün yeni mouse'la yeni kulaklık aldım. Gerçekten çok güzel ve rahat. Ee, ama şu anda videoda göstermek istemiyorum. Neyse arkadaşlar videoyu uzatmayalım, hemen geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Sesim biraz kısık gelebilir.
Ee, Brawl Stars'ta e, benim karakterim olarak G ile Nani var. En iyi olarak. Karakterlerimi görüyorsunuz. on yedi karakter tam tamına.
on yedi karakterim varmış.
Abi Supercell'in yazık ettiği şey Daryl'la
Daha dört üç bin kupayım, on yedi savaşçım var ve Carl'la Daryl çıkmamış. Ben Supercell'e hiçbir şey demek istemiyorum yani.
Carl vermemesi. Bugün yanımda ablam var. Ablamla da beraber Brawl Stars oynuyoruz.
O videoda ablam da vardı. O ablamla beraber çıkmıştık ilk videomu. Bir like sayısına bakmak istiyorum. on bir like. Teşekkür ederim arkadaşlar ilk videomu on bir like attığınız için. Sizleri seviyorum. Hadi devam edelim.
Şu an on dakikada ne kadar kasabilirsek o kadar kupa kasacağız.
Biraz sesim eserek geliyor. İlk Mobizen çektiğim video olduğu için öyle gelebilir.
Serimize başlıyoruz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, bu e, yani istiyorum en az like sayımız yani bin like gelsin.
O zamanlar bin like istiyorum. Ama kafama tüküreyim ya. Daha zaten bin abonemiz yok. Nasıl bin like gelsin?
bin like istiyorum. Başlıyoruz abi.
Evet, ilk maçımızdan başlıyoruz ablamla birlikte.
Şimdi başladık.
Nani ile oynuyormuşum bu arada.
Eşleştirmedeyiz. Maç başlıyor.
Eski hesabımda Nani ile Gale vardı.
Şu an sesi çok kıstım. Evet, şuradaki kutumuz var. Hemen alalım.
Sanki yağmur yağarken balkonda video çekiyormuşum gibi arkadan rüzgar sesi geliyor ya.
Evet, kutuları alıyoruz.
Evet.
Oradan Carla Frank geliyor herhalde, aynen.
Şurada bir kar var.
Bu hesabım var ya, çok seviyordum ama çok az karakteri varmış.
Ama bu kar beni alacak. Kar çok vurdu bana. Ama hayır.
Oğlum noob oynuyormuşum ya. Bir tane nasıl kol alamaz ben anlamıyorum.
Maalesef arkadaşlar. Kaçamadık. Tekrar oynayalım. Tamamdır.
Tekrar oynuyormuşuz. O zamanlar çok olmamış aslında arkadaşlar, bir ay geçmiş yani. Güncelleme değişmemiş yani, aynı güncelleme.
Tamam. Evet, ablam da e, videomuza konuk oluyor şu anda. O da e, bir ay önce başladı. Neyse.
Ablamın Brawl Stars'a başladığı tarihi söylüyorum yani. Ablam iki ay önce başladı herhalde Brawl Stars'a. Yok, üç dört ay oldu yani başlayalı. Şu anda yedi bin kupa. Benim ana hesabımda dokuz bin kupa arkadaşlar. Surge'ü var. Surge'ü yirmi rütbeye yakın yapacağım. yirmi rütbe az kaldı. Surge şu an on yedi rütbede arkadaşlar. on sekize yakın.
Burada bir Barley var. Ben alayım abi onu.
Abi ne abi ne abi ne abi ne abi. Abi çok iyi.
Arkasından Rico geldi ya.
Orada bug vardı herhalde arkadaşlar. Yani Barley bana o kadar vurması imkansızdı. Orada sanırsam bir bug oldu. Neyse devam edelim.
Öldün mü?
Arkasından Rico geldiği için beni de aldı. Allah. Brock'un özel gücü çok kötü. beş, dört. Yani abi hesaplaşmada dikkat olacaksın.
Abi alacağım da korkuyorum abi, öldürecekler beni yoksa. Sen alır mısın?
Korkmayacaksın.
Abi.
Oyunun
Bir de oynarken taktik veriyorum ya.
Neyse beş canım var.
kurallarından birisi korkmamak.
Şu şeyi alır mıyım? Şunu alırım. Şunu da öldür ben.
En azından şu Barley'i alabilmişim yani bir türlü de.
Allah dur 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 canım azaldı, canım azaldım.
Abi kaç.
Abi
Videoyu dokuz dakika elli dokuz saniye çekmişim. Niye on dakika olmamış? Ben anlamıyorum.
umarım videomuzu beğenirsiniz.
Hmm.
Kaç abi.
Aa, orada Rico geliyor.
Yani
Biz Rico'ya dalıyoruz ve ben ölüyorum.
Abi Allah belanı versin.
senin sekiz yükün var.
Benim Allah belamı versin yani. Nasıl oynuyorum ben anlamıyorum.
Ee, Rico'yu alabilirsin.
Al onu abla.
Evet helal.
Alın.
Tamam. Barley'i alırsın.
Al onu.
Hadi. Tamam helal.
Ablam en azından alabildi.
Güzeldi. Helal olsun. Ee, çıkalım. Tek oyuna yoktu.
Ha, geldi.
otuz altı jeton geldi.
Bir dakika görevlerime bakacağım.
O hesabı bir ayda dört bin sekiz yüz on kupaya falan mı ne getirmişim. Ama bir ayda yani, yok lan ne bir ayı. İki ay olmuştur yani, iki ayda dört bin sekiz yüz kupa yapmışım. Ama arkadaşlar bu hesap maalesef tekrardan gitti yani, ben anlamıyorum. Bu arada videoda hem benim videomda Mobizen var hem o videoda da Mobizen var. Mobizenler hep aynı yerde şu anda. Ama arkadaşlar benim tek anlamadığım şey, benim hesabım yani bilerek silindi aslında. Aynen. Bilerek sildim. Yani yanlışlıkla silindi aslında.
Tamam.
Ee, savaş topu oynuyor musun?
Ee,
Şimdi görev bakıyorum ve savaş topu oynamaya karar veriyoruz.
savaş topu istiyor. Tamam. Bir kez de senin için savaş topu oynayalım.
Bir dakika.
Ablam savaş topu istediği için ben de savaş topu oynamaya karar veriyorum ve etkinliği savaş topu yapıyorum. Vay be.
Bu oyuncu değil mi sen?
Neyse.
Ee, ben sana bir tane savaşçı önereceğim.
Hmm. Ablamın o zamanlar on beş karakteri varmış.
Shelly al.
Telefonu düşürdüm herhalde.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sıradaki maçımız savaş topu.
Daha var hatta lan. Video yedi dakika oldu. Neyse.
Keşke kafam olsa.
Evet. Şimdi başlıyoruz oyunumuza.
Video biraz kasıyor ya.
Şurada Poco var.
Videonun kalitesi biraz düşük. Ama şimdi birazcık daha iyi değil mi arkadaşlar?
Evet, benim canım biraz azaldı. Nani'nin canı biraz az.
Arkadaşlar şu kasma sebebinin anlamını buldum, elli M B olduğunu. Mobizen'de ben çok video yaptığım için Mobizen'de çok yer kaplıyormuş. Onun sonra şeyini buldum ve onu düzelttim arkadaşlar.
Anam. Poco'yu fark etmedim.
Geberdim.
Ama Poco'yu öldür.
Bir Poco'ya Nani nasıl ölür yani ya?
Poco'yu öldür. Kaleye gidiyor. Ya Barley
Bu Barley de mal mı ne, kalenin önünde bekliyor, saldırıyor yani. Bunlar yani üç yaşındaki çocuğun hareketleri ya.
ne yapıyor? Tut topu, tut topu, tut topu.
Allah'tan gol yemedik. Oradan kalenin dibine geliyorlar ve ben Nani'yi boş gibi oraya attım.
Abla Jesse
Oğlum ben eskiden Nani ile ne kadar, iki ay önce ne kadar Nani ile noob oynuyormuşum ya. Oğlum şu anda kendimden tiksindim, hem kendime utandım ya. Şu anda burayı resmen sansürleyeyim yani. Şu an herkes bana kesinlikle gülecek.
al.
Neyse.
Abla, abla.
Vermiyor.
Oğlum videolarda bir sıkıntı oluyor ya. Facecam'i açacağım bir dakikalığına. Facecam'i açtım.
Niye kameram donuyor? Şöyle yapamıyor muyum? Şu anda kendimden tiksindim. Facecam'i kapatacağım. Neyse devam edelim biz video izlemeye.
Tamam.
Gol yemişiz ya. Hep telefonu düşürüyorum.
Biraz böyle sinirli birisiyim.
Sinirleniyorum.
Anam.
Evet biraz.
Var.
Evet arkadaşlar birazcık ben bir sinirli birisiyim. Ufak bir şakalar bile, yani o en ufak bir şakaya bile sinirlenebilirim. Bunu anlayın.
Abi.
Bak işte ben sinirlendirdim abi.
Ben bu tarafları oynayamıyorum.
Aldım oraya talet koydu Jesse.
Fazla yanımızdaki adamlar çok güçlü.
Benim özel gücüm var. Düşmanın kalesine doğru gidiyorum. Arkamdan yanından Jesse geçiyor.
Keşke.
Özel gücü atamadım ve mal gibi attım topu. Ve mal gibi de öldüm.
Hayır ya. Yine öldüm.
Şu anda kendimden çok tiksindim.
Hayır. Kazanacaklar. Kazanacaklar. Mecbur kazanacaklar yani. Belki kazanamazlar.
Hmm. At pipi.
Patlatamadım ki.
Pipi de atamıyorum adam gibi ya.
Sen topu yapabildiğince uzağa atın.
Canım çok az.
Ee, bir dakika arkadaşlar biraz videoyu ilerleteyim. Buraları izletmek istemiyorum. Şöyle hesaplaşma yerine gelelim.
Neyse abi.
Şu an burada ablamla birlikte çift hesaplaşma oynuyoruz.
Tribe atlayalım.
Dostum çok iyiler. Ama biz daha iyiyiz. Ha.
Aa, Gale var. Gale'i ben alırım.
Alır mısın?
O zamanlar sanırsam gel yok lan. O zamanlar Amber geldiydi herhalde
Anam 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 anam.
Abi kaç,
altı yük altı
aynen.
abi kaç, abi kaç.
yük altı yük.
Amber mı yeni mi geldiydi?
Abi biz yenildik.
Colette mı? Neyse anlamadım.
Kesinlikle ikinci olacağız.
on yükü var abi.
Unuttum o zamanları. Sanırsam Lou gelmişti aynen, o zamanlar Lou geldiydi. Ben pipi atıyorum. Kişi geberdi.
Aa aldık. İkisini de aldık. Ama o Barley aldı yükleri ya.
Barley özel gücü attı. Benim canım azaldı.
Ben de diyorum aldıysa.
Pipi gönderdim.
Hayır ya, son bir vuruş kaldıydı.
Alamadım.
Neyse burada bekleyeyim ben seni.
Tamam.
Videoyu çok noob çekmişim
Beraber.
Barley'i al.
ya.
Dur.
Ama nedense videom
Bekle.
Beraber hücuma gidelim hatta.
on bin like gelmiş. Size çok teşekkür ederim.
Bekle. Bekle.
Görmediler mi Allah inşallah.
Kodla Barley geliyor.
Bekle.
sekiz dakika olmuş, bir dakika daha var.
Hücum!
Deli gibi bağırıyorum.
Siz gelin lan.
Deli gibi savaşa gider gibi.
Abi küfür etmeyelim lütfen videomuzda.
Abi çok iyiler.
Burada kayıttayız.
Geberdim kesinlikle.
Abi öleceksin.
Kesinlikle geberdim.
Benden günah gitti.
Abi öleceğim.
Tek bir vuruşla beni aldı yani Barley ya.
Artık sana maalesef.
On yükleri vardı.
Telefonu hep düşürüyorum ya.
Evet, yüz yıldız puanı geldi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar oynayışımız yeter. Yani benden bu kadar. Sizin item göstereyim
Sesim niye böyle geliyor benim?
arkadaşlar.
Arkadaşlar sesim gidiyor benim ya bu videoda. Sesim niye gitti ben anlamıyorum. Sesim gidiyor lan benim. Telefonumu düşürdüm acaba ben?
Ha arkadaşlar burada I D'mi verdiydim.
E, yazabilirsiniz. Benimle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Buradan I D'mi verdim. Arkadaşlar buradan I D'mi bakıp aa doğru ya, hesabım gitti.
Size biraz daha süre veriyorum.
Malım ya.
Elinize kağıt kalem alın. Kağıdın bir not edin I D'mi.
Arkadaşlar şu an bu videoyu izleyenler I D'mi yazmaya gerek yok. Bu hesabım silinen bir hesabım. Yani bunu atarsanız da davet kabul edilmeyecektir. Şu an Supercell'e ait bu hesap herhalde, aynen.
Sonra Brawl Stars oynarken I D'mi yazıp bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Ben kabul ediyorum arkadaşlar.
Evet. Davetleri bu arada kabul ederim.
Yani evet, umarım bu kadar süre yetmiştir. Yani yazmışsınızdır. Eğer yazmadıysanız biraz daha süre veriyorum. Umarım
Neyse abi ben burada videoyu bitiriyorum. Zaten buradan videom bitene kadar burayı açık bırakacağım. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.